Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bir model portföy videosuyla birlikteyiz. Bu model portföy bildiğiniz gibi yirmi beş Temmuz tarihinde fon seçmekte zorlanan kullanıcılar için, takipçilerimiz için oluşturmuştuk. Burada neyi temel aldık? BEFAS'tan, herhangi bir emeklilik şirketinden rahatça geçiş yapabileceğiniz, içerisinde katılım fonlarının da bulunduğu bir tavsiye fonlar listesi. Tabii ki burada kendinize göre değerlendirmeniz gerektiğini söylüyorum ve herhangi bir şekilde yüzde söylemiyorum. Yani bu fona şu kadar ayırın, diğerine bu kadar ayırın demiyorum. Bu tamamen sizin alabileceğiniz risklerle alakalı ve beklentilerinizle alakalı. Ama performanslarından memnun olduğumuz, iyi yönetildiğini düşündüğümüz fonları burada sizlerle paylaşıyoruz. Peki hemen şunu söyleyeyim, herhangi bir değişiklik var mı model portföyde? Evet, bir adet fonumuzu model portföyden çıkarttık. Bildiğiniz gibi bir dış borçlanma araçları fonu vardı. Ancak C D S'lerdeki düşüşle birlikte artık Eurobond tarafında şu an için bir beklentimiz kalmadığından dolayı orada şurada beşinci sırada gördüğünüz daha önceki videolarda bir dış borçlanma aracı e, fonu vardı. Onu model portföyümüzden çıkardık. Zaten eklenme tarihlerini de burada bu dokümanda görebilirsiniz. Bu dokümanın yüksek çözünürlüklü haliyle Twitter'daki sayfamızda bulabilirsiniz. En üstte tutturulmuş şekilde bu video yayınlandıktan sonra göreceksiniz ve sürekli her ay güncellenen model portföyü de Twitter hesabımızdan paylaşıyoruz. Burada dediğim gibi şu anda bu portföye yeni giriş yapmış bir adet fon var. Şimdi burada öncelikle onu anlatayım, daha sonra diğer fonların performanslarına bakalım. Bu fon bir esasında fon sepeti fonu, F F Z koduyla işlem görüyor. Risk sınıfı da diğerlerine oranla görece daha düşük. Yani fonlara yatırım yapan bir fon. Ayrıca içerisindeki fon profiliyle farklı yatırım fonlarına yatırım yapan bir fon. Eklendikten sonraki getirisi henüz oluşmadığı için burada gösterilemiyor ama son bir ayda da yüzde on beş nokta kırk beş gibi çok güzel bir getiriyi yakalamış. Hemen Tefas tarafına bakacak olursak burada F F Z'nin bin sekiz yüz kırk beş kişi şu anda yatırım yapmış durumda. Açıkçası yeni de halka arz olmuş fonlardan bir tanesi, çok uzun bir süre geçmedi. Son bir yıl içinde de yüzde yüz altmış sekizlik getirisi var yatırımcıları için. Fon sepeti fonu bildiğiniz gibi içerisinde fonlara yatırım yapıyor. Yani burada toplanan parayla farklı bir yatırım fonuna para yatırılıyor. Bakın burada gösterdiği yatırım fonları katılma payları yüzde seksen dokuz. Yani bunu alan fon yöneticisi nereye parayı götürebilir? Atıyorum Tefas tarafında işlem gören tacirler değişken fona da yatırabilir. Orada işte B U Y koduyla işlem gören BIST yüz dışı, BIST yüz içi herhangi bir fona yatırım yapabilir. O tamamen onların inisiyatifinde. Ayrıca bir miktar yüzde dokuz kadar da hisse senedi yatırımı yaptıklarını görüyoruz. Valör süresi bir ve iki gün, satarken iki gün beklemeniz gerekiyor. Ama risk değeri dört olduğu için de e, güzel bir fon. Ve burada bir hatırlatma yapayım. Maalesef faiz içerdiği için katılıma da uygun bir fon değil bu fon. Ee, devamında da zaten Inveo Portföy Fon Sepeti fonunu takip edeceğimizi söyleyelim ve diğer fonlarımızın getirilerine bakalım. Bildiğiniz gibi yirmi beş Temmuz'da oluşturmuş demiştik. Signa'nın birinci hisse senedi fonu son dönemdeki çalkantılı borsa hareketlerine çok fazla ayak uyduramadı. Son bir ayda yüzde beşlik bir getirisi yansımış oldu beş Ekim tarihinden baz aldığımızda, ama yirmi beş Temmuz'da biz ilk defa bu fonu tavsiye ettiğimizde sizlere o gün alan arkadaşlar şu an yüzde otuz nokta elli bir getiriyi ceplerine koymuş durumdalar. Yine bir değişken fon vardı. Burada değişken fonlara bir parantez açmak istiyorum. Çok fazla fonlarla haşır neşir olmak istemiyorsanız ve bu işi takip etmek istemiyorsanız, birisi benim için bu işi yapsın istiyorsanız burada değişken fon tercihiniz doğru olacaktır. Onlar içerisinde pozisyonlarını alacaklardır. Peki tacirler değişken fonda, yani FIBA tacirler değişken fonda herhangi bir farklılık var mı? Sizlerle birlikte buna bakalım. İçerisinde şu an dört bin üç yüz yatırımcısı var. Ee, hisse senedi pozisyonlarını koruduğunu görüyoruz. Ama en güzel tarafı da bir günde alınıp bir günde satılıyor olması bu fonunda. Ee, dolayısıyla burada da yine yirmi beş Temmuz'dan bu yana tutanlar yüzde otuz nokta yetmiş üç getiriyi elde etmiş oldular. Bir diğer beğendiğimiz hisse senedi fonu Aksa Hayat'ın hisse senedi H E S koduyla satılan son bir ayda yüzde sekiz nokta seksen yedi getirmişti. Ama eklendikten bu yana da yüzde kırk iki virgül otuz yedi ile bu portföyün, yani model portföyün şu anda ilk sırasında bulunuyor getiri eğrisinin. Dolayısıyla enflasyonun da çok çok üstünde bir getiriyi yatırımcılarına sağlamış durumda. Bu hisse senedi fonunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Değerlendirmeniz gerekiyor portföylerinizde. on iki bin yatırımcısı olduğunu, son bir yılda da yüzde iki yüz yirmi yedi gibi inanılmaz bir rakam getirdiğini unutmayalım.
Devam edelim. Tabii katılım tarafı dedik. Burada temettü ödeyen katılım fonlarından bir tanesi, yani faize duyarlı, faizle işlem yapan şirketlere yatırım yapmayan, sadece katılım endeksinde bulunup aynı zamanda temettü ödeme alışkanlığı olan şirketlere yatırım yapan bir fonu tavsiye etmiştik yirmi beş Temmuz'da. Son bir ayda yüzde sekiz yetmiş üç getirdi. Orada da yirmi beş Temmuz'dan bu yana tutanlar yüzde otuz beş virgül altmış beşlik getiriyi ceplerine koymuş durumdalar. F F Z'yi zaten videonun başında konuşmuştuk. Altın tarafında bir beklentimiz olduğunu her fırsatta söylüyoruz. Dolayısıyla burada bu model portföy içerisinde bir altın da, altın fonda tutmak yerinde olacaktır. Burada maalesef son bir ayda eksideyiz. Eklendikten bu yana da, yani Temmuz'un yirmi beşinden bu yana da herhangi bir getiri olmadığı gibi yüzde üçlük bir zarar da yazmış. Ancak hala bu fiyatlar bu fonu toplamak için uygun rakamlar olarak gözüküyor, değerlendirilmesi gerekiyor. Bir de yabancı hisse senedi tarafında bir beklentimiz olduğunu, özellikle iki bin yirmi dördün ikinci yarısını bekleyecek yatırımcılar için bir beklentimiz olduğunu söylüyorduk. Orada da son bir ayda yüzde on kırk beşlik bir yatırım getirisi oldu. yirmi beş Temmuz'dan bu yana da yüzde yirmi üçlük bir getiriyi yakaladı. Anadolu Hayat'ın teknoloji sektörü hisse senedi fonuydu bu. B T T kodlu. Ona da sizlerle birlikte bakalım. Burada biraz olsun son bir yılda yüzde yüz yetmişi var. Ayrıca kırk bin yatırımcısı var. Ama son dönemde yabancı hisse senedi pozisyonu bir miktar azalttığını görüyoruz. O da muhtemelen dışarıdaki düşüşlerden etkilenmemek adına yapılmış bir pozisyon. Hala toplamak için ucuz olduğunu, özellikle yabancı hisse senedi tutan fonların toplamak için T L bazlı da ucuz olduğunu unutmayalım. Çünkü dolardaki hareket başladıktan sonra zaten pahalılaşmış olacak. Bir de üstüne iki bin yirmi dördün sonuna doğru yabancı hisse senetleri yükselirse orada da artık hareketini yapmış olacaktır. Genel itibariyle model portföyümüz bu şekildeydi. Zirvesinde yüzde kırk iki ile H E S devam ediyor. yüzde otuz beş ile K L T onu takip ediyor. Ayrıca yüzde otuz civarında da FIBA'nın tacirler değişkeni ve Signa'nın birinci hisse senedi fonu yoluna devam ediyor. Bu tavsiyeleri, bu beklentileri korumaya devam ediyoruz. Sizler de videonun altında beğendiğiniz fonlar varsa, bizlerin gözünden kaçan beğendiğiniz fonları, beklentiniz olan fonları ve bu fonlarla ilgili sormak istediklerinizi yorumlar bölümünde bekliyor olacağız. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.